Efsaneler der ki, okyanusun derinliklerinden yükselen gizemli bir kıta vardı. Mu. İnsanlığın ilk nefesini aldığı, Türklerin kadim atalarının yurdu olan bu topraklar, yaratılışın sırlarını içinde saklıyordu. Başlangıçta evren sadece bir ruh veya özden ibaretti. Her şey yaşamdan yoksun, donuk, sessizdi. Uzayın enginliği ıssız ve karanlıktı. Yalnızca yüce ruh, büyük ezeli güç, yaratıcı, yedi başlı yılan, dipsiz karanlığın içinde yol alıyordu. O, alemler yaratma arzusu duydu ve yarattı. Dünyayı ve üzerindeki canlıları yaratma isteği doğdu. Böylece dünya ve üzerindekilerin yaratılışı başladı. Yedi başlı yılanın yedi üstün zekası yedi emir verdi. İlk emir şuydu. Şekilsiz, boşlukta dağılmış duran gazlar bir araya gelsin, gazlardan bir dünya şekillensin. Gazlar dönen bir kütle halinde bir araya geldiler. İkinci emir. Gazlar katılaşsın ve dünyayı oluştursun. Gazlar katılaştı. Bir kısmı daha sonra suları ve gökyüzünü oluşturmak üzere dışarıda kaldı. Bir kısmı da yeni dünyayı sardı. Karanlık çökmüştü ve hiç ses yoktu. Çünkü ne gökyüzü oluşmuş ne de su vardı. Üçüncü emir. Dışarıda kalan gazlar ayrılsın ve gökyüzü ile suları oluştursun. Gazlar ayrıldı. Bir kısmı suları oluşturdu ve sular dünyanın yüzünü, toprağın görünmeyeceği şekilde sardı. Suları oluşturmayan gazlar ise gökyüzünü meydana getirdi. Gökyüzü içinde ışığı barındırıyordu. Güneşin ışınları gökyüzündeki ışığın ışınlarıyla karşılaştı. Işık doğdu ve dünyanın yüzünü aydınlattı. Gökyüzü ayrıca içinde sıcaklığı da barındırıyordu. Güneşin ışınları gökyüzündeki sıcaklığın ışınlarıyla birleşti ve dünyaya hayat verdi. Artık dünyanın yüzünü ısıtacak bir sıcaklık vardı. Dördüncü emir. Dünyayı saran gazlar toprağı suyun üzerine yükseltsin. Gazlar yükseldi. Kuru toprak ortaya çıktı. Yeraltının alevleri toprağı ısıttı. Böylece üzerini kaplayan suların üzerinde kara yüzey belirdi. Beşinci emir. Sulardan yaşam doğsun. Güneşin ışınları suların çamurunda dünyaya nüfuz etti ve orada kozmik yumurtalar, yani canlı hücreler, oluştu. Bu kozmik yumurtalardan emredildiği gibi yaşam doğdu. Altıncı emir. Karada yaşam doğsun. Güneşin ışınları kuru toprağın tozlarıyla karşılaştı ve oradan da kozmik yumurtalar meydana geldi. Bu yumurtalardan karada yaşam ortaya çıktı, tıpkı emredildiği gibi. Tüm bunlar olup bittikten sonra yedinci akıl konuştu. Bize benzeyecek olan insanı yaratalım ve ona bu dünyayı yönetmesi için güçler bahşedelim. Böylece insana benzeyen bir varlık yaratıldı. Ona zeka verildi. Narayana'nın zekası insana yerleştirildi ve insan, zekasıyla Narayana'ya benzedi. Narayana insanı yarattı. Bedenine yaşayan bir ruh yerleştirildi. Ve sonra, evrendeki her şeyin yaratıcısı olarak yedi başlının işi tamamlandı. Yaratılış böylece tamamlandı. Böylece kayıp kıta Mu'nun ve insanlığın, Türklerin kadim anayurdunun gizemli hikayesine tanıklık ettiniz. Peki sizce bu efsane gerçek olabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı, videoyu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.